Satır Arası programıyla karşınızdayız. Biraz sonra izleyeceğiniz çok özel görüntüler Suriye'den daha 2 gün önce dönen gazeteci, yazar Fatih Tezcan'a ait, onun kamerasından çıktı. Tezcan devrim süresince Suriye'ye çok sık giren gazetecilerden biri olarak biliniyor. Ve kendisi 5 defa Suriye'ye gitti. Suriye muhalefetiyle çok gizli toplantılarına katıldı ve kendi izlenimlerinden bahsedecek. Ama önce isterseniz bu görüntüleri bir kısmını izleyelim, ondan sonra konuşalım.
Evet, tankın vurulmasını gözledik. Tank bomba düştü şu an. Olduğumuz yere bir bomba düştü şu an.
İki aileden toplam 20 kişinin aynı anda vurulduğu bir saldırı, bir bombalama izi bu. Çatışma sesini duyuyorsunuz. Selahattin'deyiz.
Halep Kalesi'ni görüntüleyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Çatışmalar dediğimiz gibi birkaç gün önce burada çok kuvvetliydi. Ancak şu anda Selahattin, Seyfüddevle ve Amiriye denilen 3 yerde yoğunlaşmış vaziyette Halep bölgesinde.
Kaçan aileleri görüntüleyeceğiz şimdi. Büyük bir tevafuk eseri, her zaman şahit olamayacağınız bir şey. Bakın, aileler kaçıyorlar. Bizi gördüklerinde ne kadar tedirgin olduklarını gördünüz. Ya bir akrabalarının yanına gidiyorlar ya da Türkiye'ye sığınacaklar.
Evet. Aynı tanka bir ateş daha edildi.
نحن بنحيي الثورة دائما، خلي كل شعارات للثورة مو لأشخاص. طول لي عمركم. قائدنا للأبد سيدنا محمد، قائدنا للأبد سيدنا محمد، قائدنا للأبد سيدنا محمد. السلام عليكم.
نقوم بتثبيته على السيارة ونقوم برمي القنابل على عناصر الأسد، على عصابات بشار الأسد. الله أكبر، الله ينصرنا على بشار الأسد.
Fine. Welcome to Syria. الله أكبر.
هذه قناص.
هذه قناص أيوة.
من هون إلى هون.
دخلت من هنا، خرجت من هنا.
بعدين تداوي أنت في جبهة.
نعم.
أنت صوار.
نعم.
نعم.
تداوينا نحن في الجبهة.
في أمان الله. السلام عليكم. الله يهنيك.
In another time about we need something important.
List, make list and send to us.
Evet, bu özel görüntüler Suriye'de Fatih Tezcan tarafından çekildi. Hoş geldiniz stüdyomuza. Öncelikle şunu sorayım. Bu görüntüleri çekerken Suriye'de olduğunuz dönemde ölüm tehdidiyle karşılaştınız mı? Öldürülme tehdidiyle karşılaştınız mı? Yaşadınız mı böyle şeyler?
İlk gittiğimde, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum size. İlk gittiğimde bundan 14,5 ay önceydi. Ağustos ayının başıydı. İkinci gün Suriye istihbaratı telefonumuzu dolayısıyla yerimizi tespit etti. O dönemden bu yana hala bir iz sürmeleri mevzu bahis. Ayrıca onların Türkiye'deki yani El Muhaberat ve Savama'nın, İran ve Suriye istihbaratının Türkiye'de bir havuz sistemiyle çalıştıklarını biliyoruz. Burada da tehdit alıyorum ama tabii bizim mesleğimiz gereği önemsememiz gerekiyor.
Evet. Şimdi siz 2 gün önce Suriye'den geldiniz. Son durumu biraz isterseniz aktarın. Muhalefet ne derece etkili orada, ne derece kontrol eline almış? Esad'ın son durumu nedir? Çünkü ateşkes konuşuluyor bugün. Ne diyeceksiniz?
Esad'ın son durumu bunu şöyle açıklayabiliriz aslında. Bizim açıklamamız bu da hep açıklanıyor. Ama aslında bunu onun yanı başında olan Suriye Başbakanı Riyad Hicab biliyorsunuz ayrıldı ve kaçtı. Onun yanında onun yaptığı bir açıklama vardı. Aslında çok kısa net özetliyor. O da şuydu. Biz onunla beraber toplantılara gireceğimiz vakit Esad bu işi artık bitirelim, bu çok uzadı, kötü yere gidecek diyor. Toplantıya giriyoruz. Çok korunaklı bir yerde. Toplantıya girdiklerimiz Rus ve İranlı komutanlar. Ama o toplantıya girdikten sonra Esad 180 derece değişiyordu ve bu işi kesinlikle benim bitirmem lazım diye giriyordu. Çünkü ben orada Rus ve İranlı komutanların nasıl bir baskı yaptıklarını görüyorum diyor. Bunu ayrılan Başbakan El Cezire bunu açıkladı. Belki bir şey daha ekleyebiliriz. Esad güçlü mü? Esad'ın kendisinden oluşan bir gücü falan öyle bir şey zaten yok, biliyorsunuz Hafız Esad'dan kalan bir yaşlılar konseyi var etrafında. Bunlar statükocu. O Suriye'deki Baas baskısını korumak isteyen insanlar.
Evet.
Ama bu Esad'ı kim koruyor diye baktığımız vakit buna ilgili en iyi açıklamayı da yine çok ironik bir şekilde Rusya yaptı. Sığınma konuşulduğu vakit Esad'ın dostu biz değiliz, Avrupa gitsin oraya sığınsın dedi. Bu açıklamayı da iki kere yaptı Rusya. Aslında zannediyorum yeterlidir bu. Yani Esad'ın arkasında Avrupa dostları var. 50 seneden beri İsrail'in yanında güvenli bir bekçi olarak oraya yerleştirilmiştir. Dikkat ederseniz Henry Barkin'de yaptığı açıklamalar vardı. S-300'lerden bahsetti. Evet, S-300'ler gerçekten dünyanın belki de en iyi kullanılan, evet, uçak savarlarından söz ediyorum.
Uçak savarları çok evet.
Neden? Çünkü ayrılan generaller var. Oradan ayrılan generaller var. Şu anda Özgür Ordu'ya katılanlar. Onların anlattıklarıyla beraber birleştirdiğimizde karşıya şöyle bir profil çıkıyor. Suriye, Golan Tepelerini İsrail'den geri almak üzere hiçbir şekilde, tırnak içinde söylüyorum, bir savaş ordusu beslemiş değil. Bir gün İsrail üçlü anlaşma, yani gizli bir anlaşma bu. Batı, İsrail ve Suriye arasında. Yani eğer bu bozulursa, İsrail Suriye'yi vurursa, bombalarsa İsrail uçaklarına karşı koyayım diye bir hazırlık yapılmış. O kadar. Baas sadece kendi krallığını, kendi diktatörlüğünü sürdürmek üzere bir sistem hazırlamış. Özgür Ordu'ya gelecek olursak işleri çok zor. Çünkü Özgür Ordu'nun aldığı yerlerde Henry Barkin yine yaptığı bir açıklama, Fransız bir muhabir, şu an unuttum ismini. Onda yaptığı açıklama vardı. Onda bir doğruluk payı var. Açıklayayım.
Nedir o? Önce söyle.
Hırsızlar. Tevhid Tugayı 9000 kişiydi. En son gittiğim, yaptığım görüşmede 7500 kişiye indiğini öğrendim. Çok ilginç ve ironik. 1500 hırsız tespit edilmiş ve gönderilmiş.
Şimdi biz burada bir devrimden söz ediyoruz. Esad'ı devirmeye çalışıyor Özgür Ordu. Neden? Çünkü bunun bir tanesi, nedenlerden bir tanesi hırsızlık. Devletin bir takım kişilere devlet kaynaklarını peşkeş çekmesinden bahsediyor. Özgür Ordu'nun böyle bir şeye hiç tahammülü yok. İşte Özgür Ordu'nun aldığı yerlerde polisin, jandarmanın çok iyi olması lazım. Ama takdir edilir ki bir yandan Esad ordusuyla savaşırken, ki orduyla savaşıyor, bir yandan da art alanda polislik hizmeti yapması o zor oluyordu. Bir aydan beri çok büyük ağırlık vermiş durumda Özgür Ordu buna. Yani halkın güvenliğini sağlama girdiği yerlerde bununla da uğraşıyor. Silah açısından size verdiğim görüntülerde de var. Sapana kadar inen bir durum var. Artık sapanın içerisine el bombası falan atıyorlar. Hiçbir yerden tırnak içinde söylüyorum işe yarar. Yani tam anlamıyla işe yarar silah gitmiyor. Bundan dolayı da zaten büyük sıkıntı çekiyorlar.
Tam kaotik bir durum yani.
Tam anlamıyla bir cadı kazanı. Halk burada büyük bir ikilem arasında kalmış.
Evet.
Onu da izah edeyim çok kısa. Hastane önünde çekim yapıyoruz. Adam benim yüzümü çekme diyor. Hatta orada Özgür Ordu'dan da takıldılar ona. Sen dediler asker misin? Niçin yüzünü çekmesin? Düşünün, hastane önündesiniz ve yüzünüzün çekilmesini demiyorsunuz. Neden? Çünkü yarın Özgür Ordu gittiğinde, Esad geldiğinde, Esad sivil veya asker bu tür bir ayrımı yok. Yine görüntülerde görüldüğü üzere bombalanan evleri gördünüz. Yani oradan da bağlandık biliyorsunuz Halep'ten, Cebeli İza'dan.
Evet.
Sivil yerleşim birimleri bombalanıyor.
Fatih Bey, katliamı kim yapıyor?
Katliamı şimdi şu anda an itibariyle, en son an itibariyle Şebbiyalar falan giremediğinden dolayı giremedikleri yerlere MİG'ler yapıyor. Şimdi MİG'ler yukarıdan uçmak zorunda çünkü 5 tane doçka anlaştığı vakit, ateş ettiği vakit düşürme tehlikesi var.
Evet. Şebiyalar kimdir?
Şebbiha, şimdi burada açıklamamız gereken bir durum var. Şebbiha acaba bu katliamları yapıyor mu? Bu işte bildiğiniz daha önceden telaffuz bile etmek istemediğim.
Evet, Milli İstihbarat Örgütü olarak biliniyor.
Şebbiha'nın, yani burada tabii bu bilgiyi kaçırdığımız vakit anlayamıyoruz. Yani seyrettiği vakit insanlar videoları bu katliam nasıl oluyor?
Evet.
Bu Şebbiha timleri zaten cezaevinden Rami Mahluf ve Esed ailesi tarafından alınmış olan tecavüzcü, hırsız, yani bildiğiniz en adi suçları işleyen müebbetlik insanlardı. İsrail'den Güney Kıbrıs Rum kesimine ve oradan da Suriye'ye kaçak mallar gelecekti. Bu anlattığım devrimden öncesiyle alakalıdır. Şebbih yeni bir şey değildir orada. Bu bilinleri anlatıyorum çok kısa.
Evet.
Burada Suriye'ye girdikten sonra malları Suriye'nin içerisinde dolaşımını kim yapacak, transferi? İşte bu insanlar cezaevinden alındılar. Bunların taşıdığı tırlar simsiyahla kaplandı, simsiyah bantlarla, filmlerle kaplandı. Bu insanlara özel kartlar verildi ve bunlar aranamadılar. İşte o zaman halk bunlara hayalet, şebbih, şüpheyle aynı yerden geliyor yani Arapça dedi. Şimdi devrim başladıktan sonra tabii transfer falan kaçakçılığı bittiğinden dolayı devlet kaçakçılığı. Bu insanlar şu anda katliamla görevlendirirler. Bunu bilirsek eğer yapılan bu bebeklere yapılan işte telaffuz bile etmekte zorlanıyorum, işte işkenceler var. Annesi kocasının yerini söylesin diye bebekler öldürülüyor. Yani bunu anlamamız için bu bilgiyi bilmemiz lazım. Şebbiha budur.
Evet.
Ama şu anda uçaklar, en büyük sıkıntı uçaktır.
Şimdi isterseniz ateşkesten de bahsedelim. Yaklaşık bir saat önce bu konuda Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun da açıklaması, çağrısı vardı. Ateşkes bayram süresince mümkün mü Suriye'de?
Yani bayram sabahı namazı mütakip cami bombalayan, camiye onun görüntüleri vardı, biz de yayınlamıştık. Yani analizmerkezi.com'da camideki cemaate bıçakla saldıran timlerden bahsediyoruz. Devlet algısı budur. Yani isyan ettiğiniz noktada isyana gerek yok.
Herhangi bir olumsuz cümle söylediğiniz anda orada fişlenirsiniz. Şimdi ateşkesi bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Suriye konusunda Türkiye politikasının Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanımızın politikası %100 doğrudur. Kanaatimce eksiktir. Yani daha belki proaktif, belki direnişlere daha fazla destek verilebilirdi. Çünkü zaten bunun böyle olacağı belliydi. Uzayan süreç içerisinde bir takım unsurlar oradalar. Suriye'nin içerisindeler. Bunların içinde samimi olanlar var, olmayanlar var. Esad'ın manipüle ettikleri var. Bu. Ateşkes sürebilir mi? Tamamen Baas'a bağlı ama Baas'ın nasıl bir baskıcı sistem olduğu, halkın yani isyan ediyor gözüyle bakmıyor. Terörist gözüyle de bakmıyor. Yani terörist vurmanın da bir konsepti vardır, öyle değil mi? Hayır. Yani bir yerleşim birimleri vuruluyor. Halkın içerisinde büyük sıkıntılar yaratılıyor. Devlet tarafından, Baas tarafından. Çünkü neden? Tekrar aynı yere geldik. Eğer isyan ediyorsanız siz artık insan değilsinizdir. Zaten baskıyı kabul etmiyorsanız bu değildir. Zaten devrimin kökünde de bu mantık vardır orada. Yani korkudan korku. Belki çok kısa şunu izah edebilirim. Bütün felsefeciler 3 tane motivi sıralarlar. Libido yani cinsellik, açlık ve korku. Suriye devrimi şu anda olan biten bütün mevzu açlık ve libido dediğimiz şeyin ikinci ve üçüncü plana itilmesi, bir halkın korkmaktan korkmaya başlaması, artık korkuyu istememesidir. Bunu iyi algılarsak Suriye devriminin aslında altyapısında bu yatar. Korkmayı istemiyor artık insanlar. Eşit olmak istiyorlar ve ateşkes bu minval içerisinde Özgür Ordu için inanın görüştüğümüz vakit söyledikleri şey çok fazla önemli değil çünkü inanmıyorlar. Ateşkes olsa dahi sonrasında tekrar aynı şeyler devam ettiği vakit ateşkesin, bayramdaki ateşkesin onlar için fazla bir önemi yok. Zaten 1,5 senedir eşleri aileyle görüşmüyorlar.
Evet. Şimdi size şunu da söyleyelim. Özellikle Türkiye'de biliyorsunuz Suriye konusunda hükümet ve muhalefet cephesinde tamamen görüş ayrılıkları var. Siz nasıl görüyorsunuz hükümetin politikasına özellikle muhalefetten, ana muhalefetten gelen tepkileri? O nasıl, bunlar nasıl yankılanıyor? Suriye'de nasıl yankılanıyor? Siz nasıl görüyorsunuz?
Ben muhalefetin şimdiye kadarki politikalarını, yani çok yakın zaman birkaç ay önce kadarki karşı çıkışlarını kendi içerisinde belki bir samimiyet taşıyordu. Çok kötü olarak niteliyordum. Şu anda skandal kelimesi karşılamıyor. Neden? Onu izah etmemiz lazım. Ben bunu yazmıştım anti-Türkiye cephesi olarak. Bunu bir açmak lazım. Kendimden örnek verebilirim. 1 Ekim'de Sol gazetesi arka kapakta ilk sayısında bizimle ilgili yalan bir haber yaptı. Biz Suriye'de oraya gittiğimizde halkla konuşmuştuk, hitap etmiştik orada ve demiştik ki Şebbiha Allah yoktur, beşer vardır diyordur. La ilahe illa beşer, orada camilere yazılan bir şeydir. Videolarda falan da çıktı. Şimdi bunu mesela ilk alan site İran'da Hamaney vardır, dini lider. Onun Türkiye'deki resmi sitesi olan abla.ir'di. Şimdi Türkiye Komünist Partisi'nin yayın organının bizimle alakalı yaptığı veya bir haberi neden 1 saat 54 dakika sonra İran'ın sitesi alabilir ki? Buradan şimdi CHP'ye nasıl geleceğiz? CHP, Orhan Miroğlu'nun zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam geçenlerde yaptığı çok güzel bir özet vardı, bir cümlelik. Erdoğan karşıtlarının sadece iki tane kozu kalmıştır. Ekonomi iyi olduğundan dolayı veya dış politikada müthiş bir atak yapıldığından dolayı. Birincisi PKK'dır, ikincisi Esed'dir. PKK bizi vuruyor, neredesin hükümet gibi bir çıkış. Ve öbürü de Esed bizim ne işimiz var Suriye'de. İşte şu anda CHP bu ikisinin üzerine oynuyor. Buradan bir şey çıkmasını umuyor. Hayır öyle değil. Peki işin doğru olanı ne? İşin açıkçası şudur.
Bizim yani iran dediğimizde çok tabii olarak tabii iran devleti anlaşılıyor. Hayır, iran devleti nedir? Şiilik ambalajı içerisinde neo-Aryanizm, emperyalizmi sürdüren bir yapılanmadır şu anda. Ve Türkiye devleti çok tabii olarak şunun farkına varmıştır. Eğer şu anda Kuzey Irak yönetimi Kürdistan, Barzani olmasaydı, Maliki yönetimi yani iran atadığı adam aktif olsaydı ve de Suriye'de Özgür Ordu şu andaki işi başaramasa diyelim ve Esad orada kalsa, kilometreleri sadece matematik işlemiyle toplasanız 2000 kilometre Türkiye'nin güneyinde bir neo-Aryanist hat çizildiğini göreceksiniz. Yani aslında İsrail'le mücadele ediyoruz denirken hiç farkında olmadan Türkiye'nin bütün güney sınırının Lazkiye'ye kadar 2000 kilometre tek sınır olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Neo-Aryanist bir sınır olduğunu göreceksiniz. Bu tabii CHP buna şu anda omuz veriyor. İnanılır gibi değil.
Evet, bitti programımız. Ben PKK Esad bağlantısını da soracaktım ama bir cümleyle.
Çok kısa söyleyebilirim. PYD teklif etti. Ben söyleyeyim yani toplantı olan arkadaşlar benim dinlediğim şey bir saat dinlediler. Türk devletiyle alakanızı kesin. PKK'daki bütün silahları size verelim. Esad'a karşı mücadele edelim dediler. Bir saat sonra PKK hakkında bir cümlelik çok kötü bir şey duyarak odadan ayrılmak zorunda kalmışlardı. Son bir şey söyleyebilirim belki. Bizim Suriye ile olan ilgimiz, yani şahsım olarak da bunu söyleyebilirim, arkasında duruyorum. Suriye benim için ayrı bir ülke değildir. Biz bu sınırların gereksizliğine inanıyoruz. Abdülhamit'ten Mustafa Kemal'e kadar bunu görürsünüz. Hemen çok kısa bir cümleyle söyleyeceğim, bağlayacağım. Hatay'ın hemen güneyinde Türkmen kardeşlerimizin köylerini görürsünüz. Yerleştiren Abdülhamit'tir. Müthiş bir projeksiyon. Ve Atılgan Bayar Bey'in açıkladığı 1921'de Mustafa Kemal'in Suriye ile ilgili projeksiyonu vardır. İki ülkenin, Türkiye'nin ve Suriye'nin kesinlikle işbirliği yapması noktasında Esad'dan sonra bu mümkün olacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Çok sağ olun, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Biraz önce de söyledim ve çok özel görüntüler göstermiştik size Suriye'den. 2 gün önce daha ayağının tozuyla dönen gazeteci yazar Fatih Tezcan bizimle birlikteydi. 15.35'te tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.